Ben seni gözlerime perde eyledim. Başka bir göz nazar etmesin diye. Bilmedin. Buz tutarken gurbetinde, tek vatanım sendin nihayetinde. Kendimden geçtim, lakin bir adım ötene gitmedin. Kilit vurdum kalbime, yüreğim senin yurdun. Ocağım senle tütsün istedim, tutuştu hayallerim, küle döndü, sen tütmedin. Eşikte durmayı seçtin bir ömür. Ne geldim dedin, ne gidebildin. Sükuta bürüdüm kederimi, şikayet etmedim. Ayrı geçen her gün ölürüm sandım. Kolay değildi yaşamak, hayat dediğin sanma ki yemek, içmek, nefes almak. Yaşamak denirse buna, evet, evet ölmedim. Böylesi beklendiğini bilseydin, imkansızı mümkün kılar gelirdin belki. Dilime vurdu kelimeler, halden anlayana sükutum yetmeliydi. Söylemedim. Her gün, her gün bin amin devşirdim, düşlerinden baharın gecenin eteklerine döktüm yalnızlığımı, dualar yükledim kuşların kanadına. Göğün kapısında bekledi niyazlarım ki kuşlar umudu kesti bizden, vazgeçip döndüler birer birer. Sen dönmedin, sen dönmedin, dönmedin, dönmedin.